Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Edib, Arapça kökenli olan isminiz terbiyeli, saygılı, nazik ve edebiyatla uğraşan kimse anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Özverilisiniz. Etrafınızdaki kişilere her konuda yardımcı olmak istiyorsunuz. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Olabildiği kadarıyla yetinirsiniz. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu konuda taviz vermezsiniz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. İnsanlarla olan ilişkileriniz kuvvetli görünüyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırır, sevinç ve üzüntüyü aynı anda yaşarsınız. Zorlayıcı ve şanslı bir kişiliğe sahipsiniz. Yapmak istediklerinizin takipçisi olursunuz ve işleriniz istediğiniz yönde gelişebilir. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Genellikle başladığınız işleri geç bitirirsiniz. Fakat mutlaka en iyi işi çıkarmış olursunuz. Güzelliklere ve sevilmeye düşkünsünüz. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Adınız size çok yaratıcı bir zihin veriyor. Her zaman yeni fikirleriniz vardır. Zorluklardan bir şekilde kurtulur ve kolay para kazanmanın yollarını bulabilirsiniz.
Kendinizi bir işe tutarlı bir şekilde adapte etmekte zorlanabilirsiniz. İsminiz kendinizi duygusal ve zihinsel olarak huzursuz hissetmenize neden olabilir. Koşullardan asla tatmin olmazsınız. Çünkü duygularınız ve arzularınız çok değişkendir. Bu nedenle yeni deneyimler ve fırsatlar elde etmek için seyahat eder, farklı insanlar ve iş arkadaşları arayarak değişim ararsınız. Çevrenizde sizi olumsuz yönde etkileyebilecek ve yanlış yönlendirebilecek insanlar bulunabilir. Hayal kırıklığı, utanç ve acı deneyimler yaşayabilirsiniz. Çok konuşkan özelliğiniz sayesinde satış ve halkla ilişkilerde başarılı olabilirsiniz. Ancak cesaret ve atılım gerektiren pozisyonları zor buluyorsunuz. Kısmen güven eksikliğinden kaynaklanan depresyon ve kendine acıma ruh haline maruz kalabilirsiniz. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut.